Herkese merhaba. Uzun süredir yoktum, bir altı ay kadar. Biliyorsunuz altı Şubat'ta ülkece büyük bir felaket yaşadık ve ne yazık ki o felakette ben de yakınlarımı kaybettim. Ben deprem bölgesinde yaşamıyorum fakat ailem Adana'daydı. Onlar iyiler çok şükür. Ee, ama Gaziantep ve Antakya'da çok kayıplarımız oldu. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi kaldığım yerden devam edemeyecektim. O yüzden böyle bir küçük açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Niyetim kimseyi üzmek değil tabii ki. Kaybettiğimiz her bir cana Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara başsağlığı ve sabır, sabır diliyorum. Umarım bir kez daha böyle bir şeyi yaşamayız. Bu son olur. Kitaplara gelecek olursak tabii ki çok fazla kitap okuyamadım. Ee, ilk kitabım Bolaño'nun Vahşi Afiyeleri. Elimde bu vardı o dönem. Dörtte üçünü okumuştum. Son çeyreği kalmıştı. Ee, bıraktım tabii. O kitap okumak mümkün değil. Tekrar döndüğümde e, kopmuştum zaten kitaptan. Çok dört dörtlük bir okuma olmadı ama tabii ki kitap hakkında bir fikrim oluştu. Büyük bir çoğunluğunu okumuştum zaten. Kitabın konusuna gelirsek bir grup genç, şair genç bunlar, üniversiteli. Kendilerine damardan gerçekçi diyorlar ve bu akımın öncüsü şair bir kadını aramaya çıkıyorlar. Bir yolculuk hikayesi, yol hikayesi. Tabii biz onların hikayelerini gittikleri yerde karşılaştıkları insanlardan dinliyoruz. Çok fazla karakter var, çok fazla isim var. Not almanızı tavsiye ederim. Karışabilir çünkü. Bu arada onlar gezerken arka planda da Latin Amerika ülkelerini, Avrupa'yı, o dönemin e, toplumsal veya siyasi sorunlarını da okuyoruz. Çok kıymetli bir metin. E, kolay okunuyor fakat biraz sakin bir kafayla okunması gerekiyor. Karışabiliyor çünkü olaylar. Dediğim gibi ben tam hakkını veremedim. Son kısımları biraz kitabı bitirmek için okumuş gibi oldum ama e, kesinlikle tavsiye edebileceğim bir metin. Latin Amerika Edebiyatı'nda önemli bir kitap ve Bolaño zaten çok önemli bir isim. E, diğer kitabım Kobo Abe, Kanguru Defteri. Bunun zamanlaması çok kötü oldu. Bunu hiç okuyamadım doğru düzgün. Evet, bitirdim kitabı ama e, kafam dağılsın diye elime aldım. Fakat metin sürrealist bir metin. Yazar zaten Kobo Abe olunca hayal gücü müthiş geniş bir adam. Onun hayal ettiklerini gözünüzde canlandıramıyorsunuz. Dolayısıyla okumak bir kat daha zor oldu. İki kere, üç kere her cümleyi okudum, bitirdim ama dediğim gibi hakkını vererek okuduğum bir kitap olmadı. Ee, anlatıcımız bir adam sabah kalkıyor, bakıyor bacaklarındaki bütün tüyler dökülmüş ve onların yerinde e, böyle tomurcuklanmış bir şey çıkıyor. Sonrasında bunun turp filizi olduğu anlaşılıyor. İşte hastaneye gidiliyor. Hastane aşamaları, hastanede yaşadıkları, hayal mi gerçek mi bilemiyoruz. Onları gerçekten yaşadı mı? Gerçekten hastaneye gidip git-, gitmediğini de bilemiyoruz.
E, böyle sürrealist bir metin. İçerisinde ince ince eleştiriler var, göndermeler var. Yakaladıklarım oldu ama muhtemelen çoğunu kaçırdım. Aslında yazarın önemli bir kitabı. Fakat dediğim gibi olmadı. Bitirdim ama öylesine okumuş gibi oldum diyebilirim. Diğer iki kitabım Gürcü Edebiyatı'ndan Mihail Cavaşvili. İsmini doğru telaffuz edemiyor olabilirim. Beyaz Yaka, bunu göstermiştim aldığımda. E, Madrabas Kvaçi. Aslında bu kitabı okumak istiyordum fakat indirimi bekliyordum. E, sevgili İlayda e, bana hediye etti bu kitabı. Çok teşekkür ediyorum ona tekrar buradan. Şimdi yazarın e, başyapıtı bu Madrabas Kvaçi, adı üzerinde sahtekar, e, dolandırıcı bir adam. E, Çarlık Rusyası döneminde başlıyoruz. Çarlık Rusyası döneminden işte Bolşevizme gelene kadar, hatta biraz daha sonraki dönemler de var. Osmanlı-Rus ilişkileri, Gürcistan, Ermenistan, arka planda bütün bunların tarihini okuyoruz. Kvaçi'ye gelince her devrin adamı aslında. Çarlık zamanı beyaz oluyor. Bolşevikler geldiğinde kızıl olan bir adam. Tabii ki her iki tarafı da kandıran da bir adam. Fakat her seferinde dört ayağının üzerine düşüyor. Çünkü sistemdeki açıkları buluyor. İşlerini bu şekilde yürütüyor. Ee, insanları kandırmasına gelince de onların korkularını, endişelerini, zayıflıklarını, zayıf noktalarını kullanıyor. İnançlarını özellikle kullanıyor. Metinde e, Rasputin'den de bahsediyor ki Rasputin biliyorsunuz e, bütün e, zamanında Çarlık Rusya döneminde bütün sarayı ele geçiren bir adam. Yine Kvaçi gibi sahtekarın, ahlaksızın da aynı zamanda e, teki bir adam. E, Rasputin'e yanaşıyor. Onunla biraz maceraları var. Dönemin Rusyası, Birinci Dünya Savaşı dönemi, Bolşevizm, bunların hepsinin yer aldığı oldukça kapsamlı, dönem metinleri açısından söylüyorum, oldukça kapsamlı, güzel bir metindi, severek okudum. Yazarın diğer kitabı Beyaz Yaka, bu tam bir beyaz yakalı hikayesi. Kentin o karmaşasından bıkmış bir adam, yolu bir köye düşüyor. Köyde bir arkadaşıyla karşılaşıyor. Arkadaşının kızına aşık olunca da köyde kalmaya karar veriyor. Fakat bir süre sonra köyün o sıkıcı yanları ağır basmaya başlıyor. Adetleri, gelenekleri vesaire. Bu sefer buradan da kaçma e, girişiminde bulunuyor. E, bir kapana kısılmışlık hikayesi. E, kent ve kırsal yaşam avantajları, dezavantajları, bunların kıyaslamasının yapıldığı güzel bir metin. Bunu da severek okudum. Diğer kitabım yine bir yazar, iki kitap. Nikolay Leskov, Mtsenskli Lady Macbeth. Şimdi Lady Macbeth, Shakespeare'in Lady Macbeth'inden sonra pek çok Lady Macbeth'ler çıkıyor. Hem edebiyatta hem sinemada, operada e, sahneye konuyor. Lady Macbeth aslında bir e, temsili bir kadın karakter. Yani e, Madame Bovary gibi, Lady Macbeth, Madame Bovary, bunlar e, edebiyat tarihine damgasını vurmuş kadın karakterler. Biraz kötücül taraflarıyla e, özellikle e, anılan karakterler.
Burada da yine bir Lady Macbeth türünden bir öykü var. Catherine'di sanırım adı. Kendisinden yaşlı fakat oldukça zengin bir adamla evleniyor. Evlendikten sonra evden dışarı çıkmayan, evde süs bebeği gibi oturan bir kadın haline geliyor. Ondan istenen de bu zaten. Dönemin toplumsal yapısını okuyoruz. Rusya'nın kadınlara bakışı, onlara uyguladığı baskılar aslında İngiltere'nin Victoria döneminde olduğu gibi. Hemen hemen aynı şeyler yaşanıyor. E, ve tabii ki kocası bir iş seyahatine gittiğinde ilk fırsatta kendini dışarı atıyor. Dışarı dediğimde evin penceresinden dışarı bakarken kimi görecek? En yakında kim var? Oradaki işçilerden birine aşık oluyor ve bu aşkı uğruna yaşadığı e, trajedi diyebilirim. Yaşadığı trajediyi okuyoruz. Aslında manipüle edilen bir kadın. Feminist edebiyata dahil edilir mi? Bence edilir. E, böyle çok incecik gibi görünen ama ama edebiyattaki kadın karakterler içerisinde Missingli Lady Macbeth'in de yeri var. E, beğenerek okudum. Bu arada kitabın arkasında bir e, kısa öykü daha var. O da e, uzun süredir dayısını görmeyen, aslında dayısıyla çok e, samimi ilişkisi olmayan e, bir e, genç bir delikanlının dayısını görmeye gitmesi ve orada bir ayine katılmasını anlatıyor. O da gayet güzel bir metindi. E, önemli bir kitap e, Missingli Lady Macbeth. Leskov zaten çok iyi bir hikaye anlatıcısı. E, ben de bunu listeme Walter Benjamin'in hikaye anlatıcısı Bir Bakışta Aşk kitabındaki hikaye anlatıcısı bölümünden almıştım. Gerçekten de iyi bir hikaye anlatıcısı. Burada da hikayeler anlatıyor bize, eski zaman delileri. Bu hikayeler e, işte serim, düğüm, çözüm bölümlerinin olmadığı, hani böyle bir araya toplanırız da birbirimize bir şeyler anlatırız ya, o tarz yazılmış. E, Birinden duyduğumuz bir şeyi anlatıyor olabiliriz, gördüğümüz bir şeyi anlatıyor olabiliriz. Bu tarzda yazılmış. Buradaki delilerden kastettiği şey de şu, yazar bunun kendisi de kitabın içerisinde belirtiyor. E, Günümüzde aslında e, tanısı konmuş çeşitli ruhsal hastalıkları, sıkıntıları da, hastalık da demeyeyim, sıkıntıları olan insanlar burada deli dedikleri. Tabii e, eski zamanda topluma aykırı, toplumdan farklı davrandığında e, herkesin e, adı deliye çıktığı için bunlara da deli denmiş. Keyifle okuduğum bir kitap oldu. E, Claire Keegan'dan iki kitap okudum. İkisi de şahaneydi. Şimdi kitaplara yoğunlaşamayınca böyle ince kitaplar seçtim. Bu okuduklarım daha öncesinde okuduğum kitaplardı. Böyle ince kitaplar seçtim. Hemen bir oturuşta okuyayım diye ama bunlar da küçük bir, birer küçük dev adam olarak çıktılar. Ee, Emanet Çocuk Bu çok okunan bir kitap. Ben yeni okudum. Bir aile çocuğunu başka bir aileye geçici olarak kalması için bırakıyor. Aslında amaç evden bir boğaz daha eksilsin. Zaten çocuğu da paket gibi bırakıyorlar. Hiç öyle vedalaşma vesaire olmadan. Ve çocuğun gittiği ailedeki yaşantısını okuyoruz. Aile ilişkileri, aile nedir? Aile birlikteliği nasıl olur? Ee, anne, baba, ebeveynler çocuklarına nasıl davranır? Bütün bunları çocuk e, bu evde yaşıyor. Evdekilerin çocuğu yok ama orada da yine bir gizemli durum var. Çok dokunaklı bir kitaptı, severek okudum. Diğeri Böyle Küçük Şeyler. Yine Claire Keegan. E, bu beni biraz daha fazla etkiledi. Çünkü e, Magdalen çamaşırhanelerinden bahsediyor İrlanda'daki. Bu özellikle savaş döneminde Avrupa'nın pek çok yerinde açılmış böyle çamaşırhaneler. Fakat İrlanda'daki biraz sıkıntılı. Magdalen de Maria Magdalena'dan geliyor. Bu Hazreti İsa'nın İncil'deki o e, anlatılan kısımda kurtardığı e, tırnak içerisinde iffetsiz diye taşlanan kadın Maria Magdalena, isim de buradan geliyor. Tırnak içinde yine iffetsiz denen kadınların, aslında daha açık söyleyeyim, fuhuş yapan kadınların ya da fuhuş yapma olasılığı olan, potansiyeli olan kadınların, ne demekse benim tanımım değil bu, kadınları topladıkları, sözde rehabilite edip onları topluma kazandırmak için kurulan evler, kadın sığınma evleri gibi. Fakat kadınlar burada çalıştırıyorlar. E, tabii ki emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Boğaz tokluğuna gibi düşünebilirsiniz. E, başlarında rahibeler var. Kilise ve devlet destekli bu arada. Kaçma şansları yok. Devlet destekli olduğu için kaçtıkları yerden hemen yakalanıp getiriyorlar. Hapishane gibi bir yerdeler aslında. Zaman içerisinde e, toplu mezarlar ortaya çıkmaya başlıyor. Kadın ve çocuk mezarları. E, durum bu hale gelince de yavaş yavaş bunlar kapanmaya başlıyor. Sonuncusu bin dokuz yüz doksan altıda kapanıyor. Ve dönemin İrlanda Başbakanı çıkıyor ve e, halktan e, özür diliyor. Biliyorsunuz bu kadar basit, e, yapıp yapıp çıkıp e, özür diliyorlar. Özür dileriz, yapmamalıydık ama yaptık diye. E, şimdi konu bu. Bu anlattıklarım kitapta yok. Okumak isteyenler için bir ön bilgi olması amacıyla anlattım size bunları. Bunların hiçbiri kitapta geçmiyor. Burada da bir kömür tüccarı var. Kömür odun tüccarı. Manastıra odun ve kömür götürecek. Orada kimseyi bulamayınca kendisi o yükü içeri taşımak isterken kömürlükte bir kız görüyor. Perişan bir halde tabii ki ve sürekli bebeğinden bahsediyor. Bebeğim nerede, bebeğimi verin şeklinde.
Ve o günden sonra e, karakterimizin bütün hayatı, bütün düşünceleri, hayata karşı bakışı, her şeyi değişiyor. E, kitabın başlığındaki o böyle küçük şeylerden kastettiği iyi şeyler de olabilir bunlar, kötü şeyler de olabilir. Ama bir araya geldiklerinde ortaya çıkan sonuç ne olur? E, bize onu anlatan nefis bir kitap. Dediğim gibi Magdalen çamaşırhaneleriyle ilgili bilgi sahibi olup üzerine bir de bunu okuduğunuzda gerçekten bu da çok dokunaklı, beğenerek okudum. Şahane bir kitap, kesinlikle tavsiye ederim. Diğer kitabım Midwitch'in Guguk Kuşları. Bu kitapları ben tanıtmıştım daha önce. Özellikle bunları seçtim. Son videoda bunlardan bahsettiğim için yeni aldığım kitaplar videosunda bahsetmiştim. Devamlılık açısından da iyi olur diye önce e, bunları anlattım. Bölümler halinde çekeceğim çünkü bu videoyu. Bu sadece daha birinci bölüm, otuzun üzerinde kitap olduğu için bölerek anlatmayı tercih ettim. Şimdi Guguk Kuşları e, kendi halinde sakin bir kasaba. Bir gün e, bütün kasabanın ahalisi aniden bir uykuya dalıyor. Uyanıyorlar, çok bir şey fark etmiyorlar önce. Fakat daha sonra e, köydeki, işte kasabadaki doğru, doğurgan kadınların hepsinin hamile kaldığı ortaya çıkıyor. Sonrasında tabii ki ortalık karışıyor. İşin içine devletler giriyor, kapanıyor, izole ediliyor, karantina altına alınıyor gibi vesaire. Şimdi aslında bir ötekileştirme ile ilgili bir metin bu. Ötekileştirdiklerimiz. Burada ötekileştirilen çocuklar olduğu için durum biraz sıkıntılı tabii ki. Kadınların o çocuklara bakışı, hamile kalan kadınların o karınlarındaki çocuklara bakışı, çocuk olup olmayacağını da bilmiyorlar aslında. Bir evet bir yavru doğuracaklar ama ne doğuracaklarını bilmiyorlar. Kadınların bu psikolojik durumları, eşlerin durumları, kocaların durumları, hamile kalmayan kadınların diğer kadınlara bakışı, onları günahkar olarak görmeleri, İşte çocukların durumu zaten ayrı ki hem bir tehlike olarak görünüyorlar ama diğer taraftan da dediğim gibi çocuklar ne yapılabilir? Pek çok konuda bir eleştiri kitabı aslında. Dini inançlarla ilgili, bürokrasiyle ilgili, devletlerin tavırlarıyla ilgili. Sonuçta bu çocukları, bu çocukların doğumunu engellemek zor bir şey değil. Fakat bunu yapmıyorlar. Çünkü oradan bir çıkar sağlayabilirler. Bir taraftan ötekileştirip yok olması gereken canlılar olarak görüp o çocukları veya insanları, günümüz için de geçerli. Diğer taraftan da onları nasıl kullanabiliriz, nasıl işimize yararlar? Bir taraftan da bunları düşünüyor olmamız düşündürücü. Severek okuduğum e, güzel bir kitaptı. Diğer kitabım Keçiler Dönemi, Luan Starova. Bu kitaba bayıldım, bayılarak okudum. E, şimdi Tito dönemindeyiz, Yugoslavya'dayız. Sosyalizm gelişiyor, e, yeni bir işçi sınıfı ortaya çıkıyor ve bu işçi sınıfına keçi çobanları da dahil edilecek. Fakat bir sıkıntı var. E, çobanlar keçilerini bırakmak istemiyorlar. Tabii ki dönemin hükümeti de e, bunu kabul etmiyor ve arada böyle bir sıkıntı yaşanıyor.
Böyle epik tadında bir hikaye, bir kahramanlık öyküsü aslında. Keçilerle ilgili bilmediğim pek çok şey varmış benim. Keçilerin e, hayatımızda bu kadar önemli rol oynadığını e, düşünmemiştim. Biliyorsunuz keçiler her şeyi yer. En çıkılmaz yerlere tırmanırlar. E, her şeyi yedikleri için onların e, beslenme kaygıları yok. Diğer hayvanlar gibi işte mera bulunsun veya işte önlerine yem konsun. Böyle bir sıkıntıları olmadığı için her zaman karınları tok ve dolayısıyla da sütleri var. Süt ne demek? Peynir demek, yoğurt demek ya da ekonomiye katkı demek. Özellikle kıtlık zamanlarında keçiler gerçekten çok önemli rol oynuyorlar. Evinde bir tane keçisi olan aç kalmıyor. Ee, bir de şöyle bir bilgi var içerisinde, çok ilginç geldi. İnsanoğlunun sütünü ilk tattığı hayvan keçilermiş. İlk keçi sütünün tadına bakılmış. Dediğim gibi bir kahramanlık hikayesi, epik bir hikaye. Bunu da çok beğenerek okudum. Diğer kitabım Direniş. Bu kitabı gösterdiğimde bunu hemen yakın bir zamanda okuyacağım demiştim ve okudum. O dönem tabii okumuştum. İsmini söylemedim. Julian Fuks, genç bir yazar. Bolda ödülü var kitabın. Bu Arjantin Junta döneminde geçiyor. Bir aile, karı koca, doktorlar, sağlık alanında çalışıyorlar. E, sol görüşlüler, baba silahlanmadan yana, anne silahsız mücadeleyi onaylıyor. E, ve bir çocuk evlat ediniyorlar. Otobiyografik unsurlar içeriyor. Anlatıcımız o çocuğun kardeşi, yani sonradan başka bir çocukları daha oluyor. E, ve bir zorunlu göç var. Brezilya'ya zorunlu göçleri var. Bu da yine aileyle ilgili, aile bağları ile ilgili, özellikle evlatlık konusunda. Biliyorsunuz e, evlatlık alan aileler onlara karşı biraz daha hassas oluyorlar. O e, özgürlük alanlarını biraz daha geniş tutuyorlar. Acaba doğru mu yapıyorlar, yanlış mı yapıyorlar? Bu tavırlarının evlatlık olan çocuklar üzerindeki etkisi ne olabilir? Bunu acaba yanlış anlayabilir mi? E, onlara bu kadar özgürlük tanımak, e, yaptıklarıyla ilgilenmemek. Basit bir şey söylüyorum, işte geç geldiğinde neredeydin diye sormamak e, iyi bir şey mi, yoksa o çocukta farklı bir e, etki mi uyandırır? Çok ilginçti bu kısım gerçekten. Şöyle düşünebilir mi acaba çocuk? Benim nerede ne yaptığımla ilgilenmiyorlar, beni umursamıyorlar çünkü ben evlatlığım diyebilir mi? Çok dikkat etmek gerekiyor. E, biyolojik açıdan, yani biyolojik çocuklarımızda bile bunlara dikkat etmek geliyor. Bu kadar serbest bırakmak çocukları onları çok sevdiğimiz anlamına gelmeyebilir. Bir de değindiği diğer bir konu Plaza de Mayo, yani Mayıs anneleri. Mayıs anneleri o junta döneminde gözaltında kaybolan çocuklarını arayan anneler. Hem çocuklarını arıyorlar hem de hamileyken gözaltına alınan ya da gözaltındayken hamile kalan kızlar var.
Hem onları hem de torunlarını da aynı zamanda, o çocukların akıbeti de bilinmiyor. Torunlarını arayan anneler var. E, bu anneler kırk altı kırk yedinci yılına girmiş sanırım. Hala bu direnişi sürdürüyorlar. Her perşembe öğleden sonra bir araya geliyorlar. Sadece pandemi döneminde bir ara vermişler ve e, kurucularından biri de e, yakın bir zamanda, geçen yıl sanırım, geçen yıl e, kurucusu da e, hayatını kaybetmiş. E, çok ilginçti e, Mayıs Anneleri. Mayıs Anneanneleri diye de geçiyor bazı yerde. Mayıs Anneleri diye de geçiyor. Çok severek okudum. Evet, direniş, bir direnişin kitabı. E, evlatlık olan bir çocuğun direnişi, küçük kardeşin direnişi, ailenin direnişi ve e, Mayıs Annelerinin direnişi. Severek okuduğum bir kitap oldu. Ve son kitabım Bir Sevgisizlik Öyküsü. Bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Genç kızlara tavsiye ediyorum, genç erkeklere, anne babalara, özellikle kız çocuğu olan babalara, kız evlat sahibi olan babalara. Bir Sevgisizlik Öyküsü Muşet. Evet, tam bir sevgisizlik öyküsü. Dışlanan e, Muşet, sevgisiz Muşet. Babası bir alkolik, annesi yatalak. Evin aslında bütün her şeyi onun üzerine. Okula gittiğinde okulda dışlanan, bu arada öğretmenlere de tavsiye ediyorum bu kitabı. Ee, okula gittiğinde arkadaşları tarafından ve öğretmenleri tarafından da aslında dışlanan bir e, çocuk Muşet. Çocuk diyorum, genç kızlığa adımını atma evresindeki çocuk aslında. Bir gün okuldan kaçıyor ve yağmura yakalanıyor. Yolda bir avcıyla karşılaşıyor ve geceyi o avcının kulübesinde geçiriyor. Yeterlidir sanırım, anlaşılmıştır. Ee, sonrasında Muşet'in yaşadıkları, sevgisizliğin e, bir insana, hele ki Muşet gibi e, genç bir kıza neler yaşatabileceği, onu hangi noktalara getirebileceği. Beni çok etkiledi kitap çünkü o kadar sevgisiz ki. Gerçekten e, hiç kimsenin saçını okşamadığı, hiçbir güzel söz e, söylenmeyen bir çocuk Muşet. Ve kendisine e, ilk dokunanı ne yazık ki e, kötü bir niyetle olsa bile e, sahiplenen bir çocuk. Sevildiğini zanneden bir çocuk. Biraz hani Stockholm sendromu diyorlar ya, bununla ilgisi yok kitabın, o ayrı bir şey ama biraz sanki onun gibi altını deştikçe tabii ki başka şeyler de çıkıyor. Muşet'i okurken e, anlayabiliyorsunuz aslında. Hayatında ilk kez birisi ona dokundu. Dokunmaktan kastettiğim şey e, fiziksel temas değil. Yani birinin hayatına dokundu deriz ya. Birisi onun hayatına dokundu. Birisi onu insan yerine koydu. E, kadın yerine koydu. Birinin dikkatini çekti her şeyden önce.
Dediğim gibi ne kadar kötü şey yaşamış olursa olsun Mouchet'teki izlenim bu. Onun gözünden bakarak söylemeye çalışıyorum. Ben böyle okudum ve e, içimi acıttı bu kitap benim. Gerçekten herkesin okuması gerekiyor. E, çocuklarımızı, özellikle kız çocuklarımızı e, sevgiye doyurmamız gerekiyor ki ileriki yaşlarda e, yaptıkları seçimleri gerçekten çok etkiliyor. Kadınların e, eş seçiminde çok önemi olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden herkese tavsiye ettiğim bir kitap olacak bu. Günün kitabı diyebilirim e, bu video için. Bu arada kitabın e, filmi de var. Ben filmi olan bir kitap okuduğumda arkasından filmi de izlemeye çalışırım elimden geldiğince. E, bunu da izledim. Fakat kitabını okumadan filmini izlemenin e, çok bir anlamı olmuyor. Çok kayıplar var tabii ki haliyle. Tüm uyarlamalarda olduğu gibi kayıplar çok. Özellikle burada bir e, zangoç bölümü var. Zangoç bir kadının Mouchet'le konuştuğu bir bölüm var. Muazzam. Orada mesela hiç yok öyle bir şey. E, sadece böyle bir e, zangocu gösterip geçiyor. E, bu film Tarkovski'nin ilk on listesinde. O yüzden daha çok ilgimi çekti ve hemen izledim. E, filmi izleyince zaten Tarkovski havasını da alıyorsunuz. İzlemek isteyenler için filmin de olduğunu söyleyeyim. Bu son kitabımdı. E, kitaplarım bunlardı. Bu birinci bölüm. Dediğim gibi bölümler halinde çekeceğim. E, elimden geldiği kadar buraya e, biraz daha fazla vakit ayırmak istiyorum. Kendim için istiyorum her şeyden önce. İyi geliyor bana. Şimdi konuşurken fark ettim. E, seviyorum. Kitaplar hakkında konuşmayı seviyorum. İzlerseniz tabii ki memnun olurum. E, motive ediyor çünkü her şeyden önce motivasyon oluyor. E, bu birinci bölümdü. Bu bölümlük kitaplarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Her şeyin başı sağlık. Sağlığınız yerinde olsun. Diğer her şeyin çaresi var. Kendinize iyi bakın tekrar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.